Normalde bu kadar yüksek faiz olduğu zaman en basitinden basit hesaplar yaparsak bugün birçok insan evini satıyor. 3 milyon, 5 milyon, 1 milyon TL'nin aylık getirisi yaklaşık 50 bin lira civarında. Belki 50 bin lirayı aşmış durumda.
Evet.
Korkunç bir rakam. Yani evini 3 milyona satsa, 5 milyona satsa aylık 200-250 bin lira gelir elde etmiş oluyor. Hangi sektörde hangi böyle bir fahiş kazanç var? Peki bu para nereden çıkıyor? Bu para hepimizin sırtından çıkıyor.
Hı hı.
Böylesine bir düzenle ileri gidilmesi mümkün değil. O yüzden faizin bir şekilde indirilmesi lazım ama faizi indirmeniz demek, doların yükselmesi demek, doların yükselmesi demek, KKM yükünün artması demek.
Bir ikilemde kaldıkları için sabit tutmayı tercih ediyorlar, zorunda kalıyorlar.
Tabii bunu ihracatı artıralım diyecekler. Türk lirası fazlasıyla değerli, ihracat artmıyor.
Hı hı.
Turizm gelirlerini artıracağız diyecekler. Turistler için burası pahalı geliyor, gelmiyor.
Evet.
Dediler ki Suriye eğer istikrara kavuşursa oradan yeniden imar planları ortaya çıkar. Biz oradan bazı projeler alırız.
Hı hı.
50 milyar, 100 milyar dolar bir şeyler kaparız diye düşündüler. O da olmadı. O da o süreçte gecikti.
Evet. Üzerine bölgede de karışık İsrail-İran savaşı.
Libya aynen kesinlikle öyle. Dolayısıyla tam bir sarmal devam ediyor.
Hı hı.
Böyle şartlar altında Merkez Bankası'nın faiz indirme imkanı yok zaten. En fazla sabit olabilir.
Hı hı.
Belki ileriki süreçte artırma durumuna gitmesi bile mümkün olabilir.
Hı hı.
Ama öyle ya da böyle seçim süreci yaklaştıkça, 2028 yılına yaklaştıkça Erdoğan'ın buna öyle ya da böyle bir şekilde bir çözüm bulması gerekecek.
Evet.
Ama şu anki sürdürülen süreç maksimum baskı, maksimum vergi, maksimum ceza, maksimum borçlanma ve finansal dengeleri tutmaya yönelik bu tür türev araçları kullanmak, finansal araçları kullanmaya çalışmak olacak.
Hı hı. Hı hı. Yıkılmasın diye ayakta tutmaya çalışıyorlar aslında diyebiliriz.
Aynen öyle.
Allah razı olsun.